Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika kestane şekeri tarifi vermek istiyorum. İnanın gerçekten abartmıyorum, bu kadar kolay olduğunu bilseydim şimdiye dek birçok kez yapmıştım yani. Ve bugün size göstereceğim şekil en kolay şekliyle yaptım. İlk önce bir şerbet hazırlayacağız. 500 gram toz şeker ve 500 milim suya ihtiyacımız var. Ve vanilya. Ben gerçek vanilya tozum vardı. Yani çay kaşığının ucuyla ekledim. Siz 1 veya 2 paket şekerli vanilya ekleyebilirsiniz. Ve pratik olması açısından ben konserve, daha önceden kabukları soyulmuş kestane kullandım. Şerbetimi ilk başta böyle kaynatıyorum. Kaynamaya başlayınca yıkamış olduğum kestaneleri ekliyorum. Ve bir 5-10 dakika arada karıştırarak kaynatıyorum. Bu tarif çok kolay arkadaşlar ama sadece biraz zaman isteyen bir tarif. Yani hazır hale gelmesi 5-6 günü bulabiliyor. Şimdi bu şekilde 5-10 dakika kaynatıp altını kapatacağım ve tavamı bir kenara alıyorum. Tam 24 saat o şekilde bekletiyorum şerbetin içerisinde. Ertesi gün kevgir yardımıyla kestaneleri bir tabağa aktarıyorum. Gördüğünüz gibi şimdilik şerbetimiz bayağı sulu yani. Işıktan dolayı kestaneler bayağı koyu renk çıkmış ama inanın aslında öyle değildi. Bir kevgirle hepsini bir tabağa aldım. Bu şekilde. Şimdi şerbetimin altını açıyorum. Kaynamasına yakın tekrar kestaneleri ilave edeceğim. Kesinlikle kestaneler içindeyken kaynatmayın yani. İlk önce şerbetimizi ısıtmalıyız. Daha sonra kestaneleri ilave edin bu şekilde. Ve tekrar yine 5-10 dakika kaynamaya alıyoruz. Daha sonra altını kapatıp tavamızı bir kenara alıyoruz. 24 saat o şekilde bekletiyoruz. Bu işlemi 4-5 gün, 6 günde olabilir. Kıvamını kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Yani 5 günde yeterli olabilir, 6 günde yeterli olabilir. Şerbeti birazdan göreceksiniz. Bayağı koyu kıvama gelecek birkaç günün sonunda. Ben de tam 5 gün sürdü yani bu kıvamı elde etmem. Her seferinde 24 saatin sonunda şerbeti tekrar kaynatmadan önce bir tabağa aktarıyoruz kestaneleri. Gördüğünüz gibi şerbetimiz artık bekledikçe böyle bal kıvamına gelmeye başladı. Çok kaynatmıyoruz aslında. Her seferinde sadece 10 dakika günlük. O kadar pişiriyoruz.
İnanın harika bir lezzet çıktı ortaya. Gerçekten abartmıyorum. Sizler de eğer kestane seviyorsanız kestane şekeri, bu tarifi gözünüz kapalı deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şerbetimiz bayağı yoğun. Artık ben son işlem olarak, son gün yani kaynatma işlemi yaptım. Çünkü bayağı koyulaşmıştı şerbeti. Tekrar kaynattım ve içerisine kestanelerimi ilave ettim. Bir 10 dakika kadar tekrar kaynattım. Daha sonra servis etmeye hazır hale gelmiş bulunuyor arkadaşlar. Ben şerbetini dökmedim. Bir kapaklı kutuya şerbetini döktüm. İçine de kestaneleri ilave ettim. Yani şerbetinin içinde muhafaza ettim. İnanın harika bir lezzet çıktı ortaya. Kesinlikle ama kesinlikle denemelisiniz. Avrupa'daki arkadaşlar kestane konservesi her yerde bulunuyor. Türkiye'de de vardır diye düşünüyorum. Bunu yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Çünkü bir bilgim yok. Ama hiç sorun değil. Hazır kestane mevsimindeyiz. Kestaneleri bir çizik atıp haşlayın. Daha sonra kabukları zaten soyulacak. Kabuklarını soyup aynı işlemi yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi sadece pratiklik açısından hazır kullanmak istedim ama tadında hiçbir farklılık olmadı arkadaşlar. Kesinlikle deneyin diyorum. Görüntüsü muhteşem, tadı muhteşem. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.